Çoğumuz ideallikten uzak durumlar yaşamışızdır. Ve çoğumuzun da duyguları şu ya da bu şekilde hasar görmüştür.
Hasar Görmüş Duygularımızın Tedavisi adlı kitabında David Seamands, ilk önce kusursuzluktan uzak bir dünya tarafından nasıl incitilmiş olabileceğimizi gösterir. Daha da önemlisi, bunun bizde yol açtığı hasarın nasıl tedavi edilebileceğini anlatır.
Birbirinden özel sesli kitaplar Kitap Dinler uygulamasında. Ücretsiz sesli kitap uygulaması Kitap Dinler, Apple Store ve Google Play'de.